Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün nasıl fake numara alırsınız onu göstereceğim. Öncelikle gereken uygulamalarımız var. Onları linklerini bırakacağım. İsteyen linkten indirsin, isteyen buradan indirsin, fark etmiyor. İlk programımız Text Me Up. İlk bunu indirelim. İndir hadi. İndirirken bir tane de büyük. Video bir kısa süreliğine kesiyorum arkadaşlar. İzleyenlerin birkaç demeyeyim yarısı hemen hemen kanala abone olmamış. Onları da abone de olursa sevinirim. Bir de bir anket yapmıştım bir ay önce. Oyun videoları da gelsin diye %89'u evet seçmiş. %11'i de hayır seçti. Çoğunluğa göre evet. Hangi oyun videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, bekliyorum. Haydi videoya devam. VPN uygulaması lazım. VPN Hub, ben onu indireceğim. Siz istiyorsanız başka VPN'leri de kullanabilirsiniz. Bir de hangisinden yapalım? WhatsApp'tan Business. Ben bunu yapacağım. İsteyen gerçek WhatsApp'ına da yapar. Ben WhatsApp Business'ten yapacağım şimdilik. Bakayım diğer programlar indi mi? Bu inmiş. VPN'in indi mi? Ya ben ne buradan bakayım? Ha, inmiş. Şimdi direkt diğer program neyse. Şunu şimdi şöyle yapalım da. Orayı sansür atarım artık. İndi mi? İndi. Tamam. Şimdi VPN'imizi açalım. Açılsın. Neden VPN yapacağız? Çünkü Text Me Up'ta bir buton var. O çıkmıyor genelde. Onun çıkması için kullanacağız. Nasıl bir şey olduğunu ekrana koyarım resmini. Şu an bağlandı gördüğümüz gibi. Buradan çıkalım. Bildirim yağmuru tutuldu. Bitti. Tamam. Şimdi Text Me Up'a girebiliriz.
Buradan böyle ilerleyelim. Get Start yazıyor. Şurada. Ona basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an bende çıktı. Şu resmini size gösteririm. Hatta bir ekran alayım. Resmini de kullanırım hatta. Nereden lan? Kamera. Tamam. Kapat. Şimdi burada ne yapacağız? Bu gelmediği sürece arkadaşlar silin, tekrar yükleyin. Veya silin, bir gün geçsin aradan. Ondan sonra yükleyin tekrar. Ben öyle yaptım. Aslında bunu dün çekecektim ama bunun yüzünden çekemedim. Neyse. Tıklayalım. Şimdi bize numara seçmemizi istiyor. Buradan herhangi birini seçin. Fark etmiyor. Ben buradan ilk baştakini seçtim. Numarayı doğrula diyoruz. Buradan izin ver deyin. Şimdi bizden bilgiler istiyor. İster gerçek Gmail'inizi kullanın. İster fake mail. Ben fake yani sahte mail kullanacağım. Bir daha Google Play, Gmail ile falan uğraşmayayım. Google Play nereden çıktı ya? IP doğrulaması istiyor. Bir bekleyin, yapayım gelin. Geldim arkadaşlar. Fake mailimi kopyala dedim. Buradan geliyorum buraya. Buraya yapıştıralım. Buraya da bizden 6 haneli şifre istiyor. Burayı sallayabilirsiniz. Gerek yok. Ne sallayalım? Mesela şöyle 55 11 55 11 XT 111 ne? Dur. Bunu yapmaya da. Deneme 1 2 3. Tamam. Sıkıntı yok. Burayı 18-20 arası yapın veya fark etmiyor ya. 18'den büyük gösteren yeter. Burada ne istiyordu? Ha, burada cinsiyetmiş. Buradan erkek diyelim. Sonra şu mavi butona basalım, onaylayalım. Şimdi bizden robot doğrulaması istiyor. Ben robot değilim diyelim. Burada ne verdiyse size onu seçin. Böyle yaptıktan sonra onaylıyor bizi. Ve hesabımızı kuruyor. Şu an kurdu. Bekliyoruz. Şu an numara elimizde gördüğünüz gibi. Buradan çarpıya basalım. Şimdi buradan diyelim numarayı kaybettiniz falan. Göremediniz. Şu üç noktaya basın. Çizemedim ama siz anladınız. Zaten buradan gözüküyor.
Yok amına.
Korkmaya gerek yok. Şu kalemi buraya bırak.
Buradan da bakarak yazabiliriz. Şimdi numara elimizde. Buradan çıkalım. WhatsApp Business'e girelim. Veya Telegram olur. Veya başka WhatsApp. WhatsApp'ın gerçeği olur. Fark etmiyor. Yazın numarayı direkt abi. 218 18. Bu arada doğru yazın. Kod gelecek ondan. 218 close. Lan 218 394 394 394 394 76 24 76 24 76 24. Doğru mu? Emin olalım. 218 218 397 390 ay 7 diyorum.
Ne kadar komik.
394 76 24 70. Tamam, doğru. İleri. Tamam. Şimdi bize kod gelecek. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Hiç beklemediniz. 832 832 482 482 doğrulanıyor diyor. Gördüğünüz gibi buradan şimdi değil diyelim. Buraya isim at diyor. Buraya şey yapalım şimdilik. Ne yapsak Aziz ya da Aziz yazmayalım. Rekt yazalım. İleride kategori. Bu ne ya?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Neyse. Bunu da geç ya. Heh. Şimdi kuracak herhalde. Şimdi değil. Tamam. Oldu. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken birkaç uyarı var. Bunun sürekli sizde olması için, yani bu numarayı sürekli kullanmanız için bir gün boyunca ne profil resmi koyacağınız ne de bu numara üstünden kimseye yazmayacağınız bir günlük sadece. Bir gün böyle bırakın, boş kalsın kendi halinde. İkinci günde rahatça istediğiniz kişilere yazabilirsiniz. Rahatça kullanabilirsiniz. Benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.